Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia. Çok çok sessiz olmamız gerekiyor. Çünkü Soldier çıkar çıkmaz elinden o çöp kutusunu almaya çalışacağım. Ve elime o çöp kutusu geçerse size Soldier'ın en berbat sekiz silahını sıralandırabileceğim. Haydi bakalım. Yarım Zatoichi. Geçen videomda üçüncü silahların T F iki'deki yeri hakkında konuştum. Yakın dövüş silahlarının kuvveti kendilerini tutan oyuncuların hızları tarafından çok etkilenir. Yarım Zatoichi bir Demoman elindeyken iyi ve kuvvetli olmasına rağmen Soldier'da aynı potansiyeli gösteremez. Soldier yürürken yavaş ama roket jump yaparak çok hızlı değil mi? Evet, süper hızlara sahip olabilir Soldier. Fakat yarım Zatoichi bu tür yakın menzil saldırılar için uygun değildir. Soldier için bu ne demek oluyor? Diyelim ki elinize bu silahı aldınız ve düşmanınıza bir defa vurabildiniz. Soldier en ağır yürüyen ikinci sınıf olduğu için neredeyse herkes sizin yakın dövüş menzilinizden ayrıldı ve elinize roket almak zorunda kalıyorsunuz. Ve ne oluyor? Hop, elli canınız gitti. Düşmanınıza ilk bir avantaj ile başlamanıza rağmen size bu silah zarar verdi. Ben bu yüzden yarım Zatoichi'yi Soldier'da kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Serbest atlayıcı. Serbest atlayıcı Soldier'ın diğer ekipmanlarına göre daha ilginç bir yer alır. Soldier kendisine özel bir paraşütü olur ve yüksek mesafelerden düşerken hasar almasını engeller. Aynı şekilde havadaki vaktinizi daha iyi kullanmanıza katkıda bulunur. Hava saldırısı ve bostancı ile bu avantajı genişletebilirsiniz. Fakat niye bu silahı kullanmanızı tavsiye etmiyorum? İlk büyük nedenimiz havada bizi yavaşlatmasıdır. Havada yavaşça süzülürken düşmanlarımız rahatlık ile ateş edebilir ve bizi indirebilir. Diğer nedenim ise bu silahın Soldier'ın ikinci silah yerini tutmasıdır. Serbest atlayıcı bir av tüfeğinin, koruyucu botların, Fatih'in yerini alamaz, tutamaz. Serbest atlayıcı yakın menzilli silahların yerine geçseydi bu listedeki yerini kaybederdi. Yedek atışçı. Yedek atışçı ile karşılaştırabileceğimiz iki tane shotgun'ımız var. Bu iki shotgun'ımız da yedek atışçının görevlerini kendisinden daha iyi yapabiliyorlar. Bu özelliklerin biri hızlı kurcalanmaktır. Roket merminiz biterse veya shotgun kullanmak istediğinizde hızlıca yedek atışçıyı elinize alabilirsiniz. Ama panik atak bu özelliğin iyisine sahip zaten. Yedek atışçının diğer özelliği ise patlayıcılar tarafından havaya uçurulan düşmanlarınıza mini crit vurmasıdır. Şimdi hatırlamayanlar için mini crit hasarınıza yüzde otuz ekler. Niye mini crit özelliği iyi değil, yeterli değil? Bunun cevabı için bir düşünmenizi istiyorum. bir. Havaya roket ile fırlatılan birisi zaten roketleriniz tarafından öldürülmüş olması gerekmiyor mu? iki. Düşmanınızı roketleriyle havaya fırlatmanız zordur. üç. Bu kargaşa içinde şansı havaya fırlayan düşmanınızı shotgun ile vurmak daha da zordur. He, vursanız bile shotgun'ın kurşunlarının hepsi isabet etmeyeceğinden dolayı iyi hasar veremeyeceksiniz. Shotgunlar Soldier için genellikle yakın mesafede dövüş ve uzaktan düşmanlarınızı rahatsızlık vermek için kullanırsınız.
Acı deneyim. Açıklaması kolay olan silahlardan biridir bu. Soldier'a Scout gibi kontrol noktalarını ele geçirmesine yardım eder. Fakat mermilerden aldığınız hasar yüzde on artar. Soldier neredeyse hiçbir zaman tek başına kontrol noktalarında durmaz. Bunun nedeni Soldier kontrol noktasına gelene kadar zaten düşman ile bir çarpışma başlamıştır. Bu çarpışma takım arkadaşlarınızı da kontrol noktasına getirir zaten. E ikiden fazla siz takım arkadaşlarınızla bulunursanız acı deneyimin verdiği bir kontrol bonusu hiçbir işe yaramıyor. Scout iki kontrol gücünü daha iyi niye kullanıyor? E çünkü ilk olarak hızından dolayı kontrol noktalarına çok hızlı bir şekilde gelebilir ve bir risk taşıdığı anda kaçabilir. Soldier'ı ve takımını kontrol noktalarına daha hızlı gitmesini sağlayan disiplin cezası bu oyun tarzı için daha uygundur. Özgürlük ateşleyicisi. Soldier'ın roket atarları tehlikelidir. İki vuruşta Scout, Sniper, Engineer, Spy gibi zayıf sınıfların işini bitirir. Özgürlük ateşleyicisindeki yüzde yirmi beş az hasar verme özelliği genel olarak kuvvetinizi kısar. Peki ne iyi özellikleri var bu silahın? beş roket tutmanızı sağlar ve attığınız roketler daha hızlı ilerler. Son olarak roket zıplamaları size daha az hasar verir. Çok güzel ama yeterli değil. üç yüz canlı bir heavy'yi normal roket atar üç vuruşta halledebiliyorken özgürlük ateşleyicisi beş vuruşta zorla kesebiliyor. Dengeleyici. Bu silah T F iki'deki en berbat silahlar videomdan hatırlıyorsunuz. Kısacası anlatayım. Dengeleyici canınız azken size bonus hasar veriyor. Fakat canınız azken düşmanınıza yakın olmak istemiyorsunuz ki. Düşmanınızdan uzaklaşmak istersiniz. Dengeleyicinin daha yakışıklı kuzeni kaçış planı bu durumda dengeleyiciden çok daha iyi bir seçimdir. Kürek. Bu küreğin hiçbir işlevi yok. Bu silah ile birisini öldüremezsiniz demiyorum tabi. Fakat elinizde roket atar, shotgun vesaire varken bu silahı hasar için kullanmanız hiç doğru değil. Size ayrı bir özellik verecek silahları kullanın. Dürüst Bizon. Evet, en leş silaha geldik. Bu silahın niye kötü olduğunu söylettireceğiniz değil mi? bir. Hasarı yirmi can. Ya yirmi can ne? Bir scout'u öldürmek için beş defa yakın mesafeden vurmanız gerekiyor. Silahın zaten dört atışlık yeri var. Sizlere bu silahın ne kadar yavaş ateş ettiğini söyleyen var mı? Elinizde bizonu gören hemen hemen herkes sizi kolay yem olarak görüp size saldıracaktır. Sonra siz ateş edince Matrix'teki gibi sağ sol yapıp hiç zarar yemeyecektirler. Uzak mesafeden anca şans ile birisine zarar verebilirsiniz. Normalde tavsiyem binalara sentry'leri ateş etmek olurdu. Hani kımıldamıyorlar ya. Ama binalara dört vuran silah için hiç tavsiye etmiyorum. Ya silahın bir özelliği ise pyrolar tarafından itilmemelidir. Ya nasıl bir özellik bu? Pyro bu silahın lazerini itmek için yirmi metal harcamaz, değmez ki. Sağ tık yapacakları <laughs> emeğe yazık ya. yirmi can gitsin derler. Bu silah çöptür arkadaşlar. Envanterinizde varsa silin.
Arkadaşlar böylelikle videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tür videoları desteklemek istiyorsanız like atın ve abone olun lütfen. Sizleri diğer videolarımda görüşmek üzere.